Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi polyanayla kristalla karşınızdayım. Şöyle liflik bir ip kullanacağım hanımlar. İpimin renk numarası 556 numara, ipimizin renk numarası hanımlar. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz. Yeni başlıyorsanız da iplerin üzerine önerilen numaralar var. Oradan takip ederek numaranızı bulabilirsiniz hanımlar. Şimdi ipimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Bir miktar zincir çekeceğim hanımlar. Model anlatabileceğim kadar küçük bir parçada model anlatımı yapacağım. Şöyle çok amaçlı bir örgü modeli yapacağım hanımlar. Çok kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Ben zincirlerimi çekerken kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Bu kadar benim için yeterli. Son zincirimi tuttum. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Tuttum zincirime battım. Şöyle trabzan. Hemen bir sonraki zincire battım. Trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan. Tek tek zincirlerime batıp bir sıra trabzan gideceğim sıra sonuna kadar hanımlar. Ben bu şekilde devam edeyim. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan. Bir sonrakine battım. Trabzan 1, 2, 3, 4. Şöyle 5 tane zincirimle beraber 5 tane kenar trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden 1, 2 kere doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzana batıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Şöyle 2, 2, 2 kapatıyorum. Bir zincir çektim, 2 kere doladım, aynı yere battım.
Bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle 2 2 kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. 1 2 3 4 tane şöyle trabzan yaptım. 1 2 kere doluyorum. Buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. Şöyle ikişer ikişer kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı trabzanın içine batıyorum. Şöyle ikişer ikişer kapatıyorum. Bir zincir çekmeden iki kere doladım. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir arada çekiyorum. İki kere doladım. Şöyle kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Bir iki kere doluyorum. 1 2 3 4 5. Trabzanıma batıyorum. Trabzan. Arada bir zincir çektim, iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. 4 tane trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 3 4.ye batıyorum. Kalanları şöyle kenar trabzanı yapıyorum hanımlar. Şöyle kenar trabzanlarımızı bir kere doluyoruz. Şöyle 3 seferde çekiyorum. Bir zincir çektim, döndüm. İlk trabzanımın tepesine batıyorum, sık iğne. Şöyle ikinciye battım, sık iğne. Üçüncüye sık iğne. 4 5. Şu ara boşluğa giriyorum. Şuraya değil buraya batıyorum. 1 2. Buradaki boşluğa battım. 1.
1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle trabzan. Hemen yandaki trabzan, iki trabzan arasına battım. 1 2 tane sık iğne. Şu boşluğa batmıyorum. Diğer iki trabzan arasına diğer modele geçiyorum. 1 aynı yere tekrar battım. 2 ortadakine geçiyorum. 1 1 2 3 zincir, aynı yere sık iğne ile şöyle sabitliyoruz zaten. Diğer iki trabzan arasına girdim. 1 2 şuraya batmıyoruz. Diğer modele geçiyorum. 1 2 ortadakine battım. 1 sık iğne, 1 2 3 zincir, aynı yere battım. Şöyle sık iğne. Diğer iki trabzan arasına geçtim. 1 2 bakın şuraya batmıyorum, buraya. 1 2 ortaya batıyorum. 1 sık iğne. 1 2 3 zincir, aynı yere şöyle yine sık iğne. Sonuncu bölüme battım. 1 2 buradaki trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 4 zincirime batıyorum. 5 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan 5 tane zincirle beraber trabzanımız var burada hanımlar. 1 2 3 zincir, buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir. Buradaki bakın ortada 3 tane zincir çektik. 5 zincir, buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, tepedeki zincire sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, tepedeki zincire sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın trabzanın tepesindeki trabzana batıyorum. Bir kenar trabzanlarımı yapıyorum.
1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden 1 2 kere doluyorum. Bakın burada sık iğnemiz var. Sık iğne ile şöyle sık iğnenin içine giriyorum. Zincirimizi sık iğne ile sabitledik ya. Şöyle önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bir zincir, ipimi iki kere doladım. Sık iğnemin içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki kapatıyorum. Bir zincir iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 kapatıyorum. Bir zincir iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 2, 2 kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden iki kere doladım. Bakın sık iğnemin içine batıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 kapatıyorum. Bir zincir arada iki kere doluyorum. Bir zincir iki kere doladım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 kapatıyorum. Bir zincir iki kere doladım. 1, 2, 2, 2 kapatıyorum. 4 tane trabzan yaptık. Diğerine geçiyorum. Modelimiz çok kolay hanımlar. Çok da zarif bir model. Çok çabuk ilerleyen bir model. Çok amaçlı bir örgü modeli hanımlar. Bir zincir iki kere doluyorum. Bir zincir iki kere doluyorum. Ve diğer sık iğnenin içine battım. Aynı şekilde devam ediyorum. 3 bir zincir, şöyle 4 tane trabzan. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bir zincir çektim, döndüm. Yine sık iğne sırasındayız. İlk trabzanın tepesine sık iğne, şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Sık iğne örüyorum. Bakın iki trabzanın arasındaki boşluğa giriyorum. 1 2, diğerine geçiyorum. Bir sık iğne. 1 2 3 zincir, aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. Diğerine geçiyorum. 1 2. Diğerine geçiyorum. Bakın boşluğa değil, şu iki trabzan arasına 1 2, ortaya geçtim 1 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Diğerine geçtim 1 2, ortaya değil, bakın şu boşluğa değil, diğer modelin içine 1 2 sık iğne. Diğerine geçtim ortaya bir sık iğne, 1 2 3 zincir, aynı yere şöyle batıyorum, ikinci sık iğnemiz. Diğer boşluğa geçtim, 2 sık iğne. Diğer modelin boşluğuna batıyorum, 1 2, ortaya geçtim, 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Modelimiz bu şekil hanımlar. Gerçekten çok kolay, çok da şık bir model, zarif bir model. Yine zincir sırası, daha sonra yine trabzan sırası, o şekilde git gel yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın bir sonraki yine zincir sırası, daha sonra yine trabzan sırası, sık iğne, o şekilde ilerliyor. 3 sırada bir kendini tekrarlıyor. Şöyle göstereyim hanımlar. Daha büyük bir parçada şöyle sarıda çalıştım daha önce. Gerçekten çok güzel, çok zarif bir model. Çok şık bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.